Ah ya, nerede bu Biricik ya? Onu bulsam da biraz uzay aracıyla gezdirmeye götürsem ya. Annesi gelmeden alıp da gitsem ya. Nerede bu güzel Biricik? Biricik. Ah, uyuyor musun burada? Gördüm seni. Bekle bekle geliyorum. Uzaya gideceğiz seninle, gezdireceğim seni biraz. Biricik. Biricik, burada mısın? Şekerim. Aa, uyuyorsun sandım. Hadi gel de sana sürprizim var. Uzat bakayım elini bana. Uzat elini bana. Uzat, sana bir sürprizim var Biricik. Hadi seni bekliyorum. Uzatsana elini kız. Hadi kız. Aferin sana. Hazır mısın? 1, 2, 3. Gidiyoruz.
Biricik, anneciğim, neredesin kızım? Ah, Beril uyuyordu burada. Nerede? Aa, bu kapı niye açık? Kapatmıştım ben kapıyı. Eyvah! Eyvah eyvah. O da ne? Uzaylılar mı gelmiş? Beril'i onlar mı kaçırdı yoksa? Beril, kızlara haber vermeliyim. İnanamıyorum. Uzaylılar Beril'i aracına mı aldı acaba? Nerede bu kız ya? Eyvah eyvah, nasıl girdi bunlar eve? Ne geziyor bunlar bizim evin etrafında? Ah, inanamıyorum. Geziyorlar. Eve girecekler. Beril'i kesin onlar kaçırdı. Kesin. Bir şeyler yapmalıyım. Kurtarmalıyım Berilciği. Berilcik yavrum, orada mısın yoksa? Eyvah. Uzaylılar gelmiş. Eyvah eyvah. İnanamıyorum. Kapıyı kapatmam lazım. Eyvah.
Oh no!
Ya bakayım şunlara. İnanamıyorum. Ah, uzaylılar gelmiş. Bücür. Bücür. Ablan nerede? Ablan nerede kızım?
Annecik, bir tane uzaylı geldi. Benim oturduğum yerden Berilciği götürdü.
Ciddi misin Bücür?
Evet annecik. Burada Biricik uzanmıştı. Onu aldı götürdü. Uzay aracıyla gezdirecekmiş.
İnanamıyorum Bücür. Sen neden bir şey yapmadın? Neden ablanı kurtarmadın kızım? Cemre, Eylül, anneciğim, koşun. Cemre, Eylül.
Efendim anne, ne oldu?
Anneciğim, uzaylılar gelmiş. Beril'i kaçırmışlar. Beril burada uzanıyordu. Ben az önce balkondan uzay aracını gördüm. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağız? Bücür diyor ki, aa Eylül, Eylül. Oradan götürmüşler. Oradan götürmüşler.
Ne?
Evet, oradan götürmüşler. Bücür öyle söyledi. Nereden?
Buradan annecik.
Buradan mı Bücür?
Evet annecik.
Ah, inanamıyorum. Eylül git bakalım oraya bir. Orada gizli geçit falan mı var? Eylül, sen de mi gittin? Eyvah, Eylül de gitti Cemre. Annem, nerede bunlar?
Bücür, Bücür de.
Bücür'e bir şey olmuyor. Sen git bakalım bir. Eyvah. Eyvah, Cemre de gitti. Ne olacak şimdi? Bücür, benim de gitmem gerekiyor. Benim de gitmem gerekiyor. Tam buradan mı? Evet, tam buradan. Ah, neden gitmiyorum? Aa, onlar gitti. Bücür, biz neden gidemiyoruz kızım? Gene olmadı. Neden olmadı? Eyvah eyvah. Bir daha deneyeyim. Ah, şimdi. Heh, geldim çok şükür. Nerede bunlar ya? Beril, Eylül. Aman Allah'ım, nasıl bir yer burası? Ürktüm, korktum ben. Beril, Eylül, Cemre. Anneciğim neredesiniz? Kızım, neredesiniz? Annem, bebeğim. Hah, geldiniz mi anneciğim?
Anne.
Neredesiniz siz ya? Arıyorum, bulamıyorum sizi. Ben de korktum.
Anne biz çok korkuyoruz.
Beril nerede?
Hala Beril'i bulamadık.
Bulamadık. Evet, Berilcik nerede ya? İnanamıyorum ya. Eyvah eyvah. Gelin yanıma.
Anne çok korkuyorum.
Yanıma gelin. Yanıma gelin. Buradan gideceğiz şimdi. Yanımda geçit var. Çabuk yanıma gelin.
Neresi?
Yanıma gelin. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Geçin yanıma. Evet. Şimdi Beril'i bulmam lazım. Beril.
Anne!
Aa annem. Buldum seni. Neredesin sen Berilcik ya? Nereye gittin? Uzaylılar mı kaçırdı seni bebeğim? Ne işin var senin bu aracın içinde? Çabuk yanıma gel. Çabuk. Çok merak ettim seni. Yanıma gel. Kayboluyorsun. Kayboluyorsun. Berilcik gene gitti. Ha? Gel anneciğim gel. Gel gel gel. Gel şimdi ablalarının yanına gidiyoruz. Bir daha kimseyle gitmiyorsun. Yanımdan ayrılma. Korktunuz mu anneciğim?
Anne çok
Evet, ben de çok korktum. Bana bak şimdi, sarılın birbirinize, sakın bırakmayın birbirinizi. Gelin yanıma, yanımda geçit var. Buradan gidiyoruz hemen, tamam mı? Tamam. Ayrılmayın, bırakmayın birbirinizi. Gelin yanıma. Yanıma gelin. Gelin. Evet. 1, 2, 3. Ah, evet geldik anneciğim. Çok korktum ben ya. Ne işimiz vardı bizim orada? Beril, doğru söyle bana. Bu uzaylıları sen mi çağırdın?
Hayır, ben sanmadım.
Ama hiç öyle görünmüyor. Sanki sen çağırdın. Ne işimiz var bizim uzay aracında? Yaramaz bıdık seni.
Anne ben sanmadım.
Kim çağırdı peki?
Babam sanmıştı.
Baban mı? Baban evde yok ki kızım.
Babam istedi, o sanmıştı.
Baban mı çağırdı? Bak o babanı var ya, soracağım babana eğer baban çağırmadıysa. Bana bak, sanki sen çağırdın onları.
Hayır, hayır, hayır.
Evet evet, sen çağırdın. Eylül sen mi çağırdın yoksa?
Hayır. Anne ben
Cemre?
Anne ben odamda ders.
Sizi geri göndereyim mi buradan? Korkuyorum şimdi ben, burası geçit gibi duruyor. Bir daha gideceksiniz diye aklım çıkıyor benim.
Anne, biz anladık ki.
Kim çağırdı peki?
Ne?
Ben gidiyorum yanına.
Sen çağırdın değil mi? Seni yaramaz bıdık seni. Gel buraya. Gel buraya, ceza vereceğim sana. Anneciğim, bizim uzay aracında ne işimiz var? Ya uzaya gitseydik?
Anne ben uzay kadın olmak istiyorum.
Uzay kadını mı?
Evet.
Eyvah eyvah kızım, astronot ol. Uzay kadını ne demek?
Ben.
Sen de mi Cemre? Sen çağırmadın değil mi?
Anne bende yok. Gerçekten bende yok.
Bir daha duyayım.
Yok, ben sanmadım.
Bak bana bak. Kimseyi çağırmıyorsunuz.
Ben sanmadım.
Tamam mı?
Ben de sanmadım.
Duydunuz mu beni? Bir daha çağırmıyorsunuz kimseyi.
Tamam ya.
Tamam mı? Ne işimiz var bizim orada? Hadi.
Biz de zaten
Hadi herkes odasına. Bu arada odanıza gitmeden önce söyleyeyim size. Ben buraya sizi nasıl getirdim biliyor musunuz? Uzaylının bir tanesini yanımda getirdim buraya.
Ne?
Öyle getirdim. Yoksa gizli geçitten geçemiyordum kızım. Bak şimdi göstereyim size. Bak gördünüz mü?
Anne, baba, anne.
Gördünüz mü? İşte ben sizi geri getirmek için bunu rehin aldım mecburen. Şimdi göndermem lazım. Bir daha sakın böyle bir şey yapmayın. Sakın. Duydunuz mu beni? Şimdi gönderiyorum onu. Şimdi bir daha benden habersiz, özellikle Eylül sen asla uzaylı çağırmıyorsun. Seni geri getirmem, kalırsın uzaylıların yanında. Duydun mu? Evet, öyle uzaylıya benzersiniz. Hadi şimdi herkes yatağına, yürü. Çabuk. Hiç bana uzaylı muamelesi yapma. Seni küçük.